Bu ülkede ya çeyrek asırdır, çeyrek asırdır seks köleliği yapılıyor. yedi iki bin tarihli gece kulüpleri ve benzeri eğlence yerleri yasası geçirildiğinden beridir bu ülkede devlet eliyle, polis eliyle, kurumlar eliyle insan ticareti ve seks köleliği yapılıyor. Madem ki bu ülkede fuhuş yasak, nasıl oluyor da bir gece kulübü sahibi bu konuda herhangi bir ceza almıyor? Zaman zaman kendi gördüğüm vakalar dahil on sekiz yaşından küçük insanlar da getiriliyor ve orada seks köleliği yaptırılıyor. Pasaportlarına devlet eliyle el koyularak yapılıyor. Bundan dolayı iki bin yirmi yılında insan ticaretini ve insan kaçakçılığını suç sayan maddeleri C T P'li kadın milletvekilleri olarak öneri verdik ve ceza yasasına koyduk. O günden beridir de herhangi bir gece kulübü sahibinin insan ticareti yapıyor olmaktan kaynaklı ceza aldığını, e, görmedik. Çünkü devlet bununla ilgili aslında bir işbirlikçi gibi çalışıyor. Sadece gece kulüplerinde değil, gece kulüplerinde yasaya göre on iki konsomatris sınırı var. Bu yüzden karlı gelmiyor beyefendilere ve kendileri söyledikleri için buradan çok rahat söyleyeceğim. Öğrenci olarak kaydedip de bir takım apartmanlarda, özel olarak belirlenmiş apartmanlarda bu seks köleliği devam ettiriliyor. Yani devletin kaydı dışında olan bir şekilde de bu fuhuş ve seks köleliği devam ettiriliyor. Yetmezmiş gibi interneti şimdi hemen Google yapan arkadaşlar, Kıbrıs Gece Kulüpleri Rehberi ve Kıbrıs Gece Turu diye siteler var. Orada gece kulüplerinin katalogları var. Kadınlar hayvan gibi, birer mal gibi kataloglarla pazarlanıyorlar. Ve bu pazarlama stratejisi içerisinde Kıbrıs'ta olan Kıbrıs'ta kalır. Merak etmeyin. Buraya zamparalık yapmaya gelecekseniz sizi kral gibi ağırlayacağız. V I P transferimiz var. Villa kiralama hizmetimiz var. Otel hizmetimiz var diye seks turizmi pazarlanıyor. Böyle iktidarlar, yani bu ülkenin çocukları okullarda cinsel istismara maruz kalırken, memleketin toprakları peşkeş çekilirken, tamamen ülkenin kaynaklarını şirketlere transfer etmeye ve suç işleyen insanları memnun etmeye ayırmış zihnini böyle bir iktidar varken ben artık gece kulüplerinin kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Gece kulüplerinin kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu ülkeye seks kölesi olarak getirilip öğrenci olarak kaydedilen Ve öğrenci evi diye açılan yerlerde e, bu şiddete deyim, sömürüye deyim, maruz kalan insanların takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakarsınız işte Türkiye'deki yetkililere mektup yazarken dini dini referanslarla bir sürü böyle şaşalı cümlelerle e, teşekkürler yazarsınız, kutlamalar yazarsınız. Memleketteki en büyük ahlaki çürümenin başında bu var. Ondan sonra da nokta nokta devlet istemiyoruz dediğinde feministler, yani kadınları satan o adamların adını ben istemiyorum söyleyeyim burada. Bunu söylediğinde ayıp ediyor diyorsunuz. E, devlet eliyle yapılıyor bu. Siz bunu devlet eliyle yapıyorsunuz. Ölüm sebebini bilmiyorum dün akşam e, ölen kadının. Alabildiğimiz bilgiye göre kendini asmış. Bu kadınlara o yaptıkları işe tahammül edebilsinler diye uyuşturucu veriliyor çünkü. Beraberinde narkotik var bunun. Kaç defa denetim yapıldı? Kaç defa denetim yapıldı? Kimyasal başta olmak üzere. Sevgili arkadaşlar, ben kendim yaşadım. iki bin on altıda International Office of Migration, yani Uluslararası Göç Örgütü, ben seks köleliğine maruz kalıyorum diye müşterinin telefonundan annesine ulaşıp kurtarılmak isteyen bir kadın Haziran iki bin on altıda ihbar gitti anneye. Anne Kıbrıs'taki polise ulaşmaya çalıştı. Türkiye'deki I O M'e ulaştı. K K T C polisine Ağustos'ta geldi ihbar. Bana geldiğinde I O M'den Ekim'di. Haziran'dan Ekim'e aradan dört ay geçmişti. Kadının peşine düşüp bulmaya çalıştığımda gece kulübünün adı da vardı. Yoktu. Kadın yoktu. Ve muhaceretten çıkışı bulunmadı. Bu kadın organ mafyasının eline mi düştü, organları mı alındı? Herhangi bir zarar mı gördü? Dayak mı yedi? Öldürüldü mü? Akıbeti ne? Bulamadık. Aha, bu kadar kendi yaşadığım şeyi söylüyorum size. Bu kadınları çünkü bildiğiniz hayvan, hayvanlara bile öyle yapılmaması lazım zaten. Hayvan muamelesi yapıyorlar. Devlet hastanesi çok uzun süredir kürtaj uygulamıyor. Neden bilir misiniz? Bir doğum kontrol yöntemi olmadığı halde müşteri prezervatif kullanmak istemez diye geçtim cinsel yolla bulaşılan hastalıkları. Kadınlar gebe kalıyordu ve alıp götürüyorlardı devlet hastanesine kadınları. Kürtaj yaptırıyorlardı. Hastane dedi ki ben artık kürtaj yapmam. Ki doğum kontrol yöntemi değildir. Efendilerin işine de gelmiyor. Kadın zaten ameliyat oluyor da çalışamıyor. Bir hafta nekahat süreci var. Çünkü böyle sırtından para kazanılıyor insanların.
Yani her bu kürsüye çıktığımda utandığımdan bahsederim. Niçin ben utanıyorsam? Ama bu ülkede yaşamaktan utanırım yani. Ağlamak isterim. Adını sanını bilmiyoruz. Yüzünü görmedik, tanımıyoruz ama bir ana ve babanın evladı olan, belki kendi çocukları olan bir insan öldü yahu dün akşam. Buracığınızda bir şey hisseder misiniz? Onu merak ederim. Gerçekten merak ederim. Kız babası olanlarınız var aranızda. Bir ülkenin koşulları yoksuldur diye o ülkenin insanları işçi olarak çalışmak zorunda kalıyor, seks kölesi oluyor, mafyanın eline düşüyor, kurtarılamıyorlar. Ve biz bunu bu adanın kuzeyi uluslararası hukuk dışındadır diye, kumarhanecisi ayrı, bekçisi ayrı, narkotikçisi ayrı, insan ticaretçisi ayrı. Gurur duyun da arkadaşlar eserinizle. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de ilelebet yaşayacak falan diye hamaset yaparsınız ya. Memleket ne hale geldi yahu? Memleket ne hale geldi?